Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir un helvası kavuracağız. Böyle kasenin içerisinde tahin pekmez karışımı vardı. Baktım artık hiç kimse yemiyor. Ben de en azından dedim değerlendireyim. Şöyle güzel bir un helvası kavurayım bununla. Evet, şimdi şerbeti nasıl yapıyoruz? Şerbette su, şeker oluyor arkadaşlar. Bugün şeker yerine şu gördüğünüz tahinle ceviz, e, tahinle pekmez karışımını ekleyeceğim. Şöyle tencereyi ocağa aldım. İlk önce şöyle tahin pekmez karışımımızı tenceremize alalım. Şerbetimizi kaynatmayacağız arkadaşlar. Şöyle alttan alttan kaynamaya başlayınca hemen ocağımızın altını kapatacağız. Evet, pekmezli karışımımızı şöyle tencereye aldım. Hemen şöyle iki buçuk su bardağı soğuk suyumuzu ekleyip ocağımın altını yakacağım. Şöyle şerbetimiz güzelce alttan hemen kaynamaya başlayınca ocağımızın altını kapatacağız arkadaşlar. Çok kaynatmamıza gerek yok. Şöyle iki buçuk su bardağı su ekledim. Gerçekten çok lezzetli bir un helvası yapacağız. Şimdi ocağımızın altını şöyle bir açalım. Şu kaşıktaki pekmez çözülsün. Hemen bunu kenara alacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte unu, unumuzu kavurmaya başlayacağız. Şimdi unumuzu kavururken de çok böyle unun rengini koyulaştırmayacağız. Şöyle çiğ kokusu gittikten sonra hafif böyle bir una sarartı gelince artık şerbetimizi ekleyeceğiz. Çünkü zaten şerbetimizin rengi de koyu olduğu için helvamız böyle e, siyah olmasın, rengi koyu olmasın arkadaşlar. Evet, zaten hemen pekmez içinde çözüldü. Dediğim gibi şöyle alttan kaynamaya başlayınca hemen ocağın altını kapatıyoruz. Evet, şerbet gözüme az geldi. Şöyle yarım su bardağı tekrardan su ekledim. Toplamda üç su bardağı şerbet suyumuzu ocağa aldık. Şimdi hemen şöyle kenar, kenara alalım şerbetimizi. Tenceremi ocağa aldım. Hemen doksan gram şöyle tuzsuz tereyağımızı tenceremin içerisine bıraktım. Ardından yarım su bardağı sıvı yağ da ekledim. Şöyle tereyağımız eridikten sonra iki buçuk su bardağı unumuzu ekleyip hemen kavurmaya başlayacağız.
Evet, yağımız eridi. Şimdi unumuzu ekleyip şöyle orta ateşte sürekli karıştırarak artık unumuzu kavurmaya başlayalım. Yan taraftaki şerbetim de alttan alttan kaynamaya başladı. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Şerbetimiz kenarda beklerken ben de böyle orta ateşte sürekli karıştırarak güzelce unumu kavuracağım. Sevgili arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi unumu bir güzel kavurdum. Tam istediğim kıvama, rengi geldi. Ortalığı şöyle güzel bir un kokusu sardı. Yani bu ne anlama geliyor? Unumuzun çiğ kokusu çıktı. Hafif de rengi sarardı. Artık bu aşamada şöyle bir ocağımızın altını kapatalım. Kenarda bekleyen şerbetimizle helvamızı buluşturup tekrar ocağımızın altını yakacağız. Şöyle güzelce şerbetini çekene kadar kısık ateşte karıştırarak helvamız şerbetini çeksin. Evet, hemen ocağımızın altını yakalım. Hiç zaman kaybetmeden şöyle yaktım ve en son aldım kısık ateşte. Şimdi sürekli karıştırarak pürüzsüz kıvama gelene kadar, hem o arada şerbeti de güzelce çekmiş olur. İçinde un topağı da kalmamış olur. Evet, şöyle gördüğünüz gibi helvamız çok güzel bir kıvam aldı. Şerbetini çekti. Hazır aklımdayken biraz önce hazırladığımız şerbetin içine ben altı yemek kaşığı dolusu şeker ekledim arkadaşlar. Çünkü şöyle alttan alttan kaynamaya gelince bir tadına baktım. Ee, o böyle helvamızı tam tatlandırmayacaktı. O yüzden hemen o şerbetin içine de şeker de ekledim. Yani aklımdayken sizlere söyleyeyim. Sonra tatsız bir e, helva olur. Ben de tadına baktıktan sonra ekledim. Evet, ocağımızın altını kapatıyoruz.
Evet, şimdi ben elimin önüne bir tane geniş bir tabak aldım. Helvamı o tabağın içine basıp şekil vereceğim. Sizler de dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle un helvamı tabağa bastım. Güzel bir şekil verdim. Siz de tabii ki dilediğiniz gibi şekil verip süsleyebilirsiniz. Şekil verirken de hatta böyle tabağa alırken tadına baktım. Böyle çok tatlı sevenler için özellikle söylüyorum. Bir iki yemek kaşığı daha şeker ekleseydim tam böyle istediğim tatlılıkta olacaktı. Ama bazı arkadaşlarımız ya da bazı büyüklerimiz böyle çok tatlı olmasın eğer diye düşünüyorlarsa da verdiğim birebir ölçülerde de yapabilirler. Gerçekten çok güzel oldu. Tahinli, pekmezli, çok güzel bir un helvası kavurduk. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik ücretsizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.